Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Edebiyat Dönemi eser özetlerine değineceğiz. Daha önceden Milli Edebiyat Dönemi konularını işledik zaten birlikte. Milli Edebiyat döneminde hangi akımlar etkili olmuş, yazarlar, şairler kimlerdir? Özellikle bu dönemde roman konusuna damga vurmuş Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu gibi kişiler roman türünde önemliydi. Birçok romanını işledik ve özetlerine değineceğiz demiştik. Bu videoda size özet videosu hazırladım. Sınavda mutlaka Milli Edebiyat döneminden soru gelince roman özetine değiniyorlar arkadaşlar. Çok çıkıyor roman özetleri sınavda Milli Edebiyat döneminde. Şimdi biz burada bugün roman özetlerine değineceğiz. İlk başlayalım hemen Yakup Kadri'nin eserleriyle. Yakup Kadri'nin Kiralık Konak eserinde baş karakter Naim Efendi'dir arkadaşlar. Naim Efendi Tanzimat döneminde aydın bir kişiliktir. Şimdi bu kızı Sakine ve Servet Bey torunları Seniha ve Cemil'le aynı konakta yaşıyor. Romanda anlatılan şey aslında Naim Efendi torunu Seniha arasındaki kuşak çatışmalarıdır arkadaşlar. Anlatılan genel olarak baktığımızda Seniha daha çok para düşkünüdür. Para düşkünü Faik'le birlikte olur. Hakkı Celis'le aynı zamanda yine bir ilişki yaşar. Bunun da Naim Efendi'nin aslında kişiliği, hayata bakışıyla arasındaki fark, uçurum anlatılır eserde. Yaban romanına gelelim. Çok çıkar sorularda baş karakter Ahmet Celal'dir arkadaşlar. Ahmet Celal Kurtuluş Savaşı'nda bir kolunu kaybetmiştir. Ve bu kolunu kaybetmekten ötürü 35 yaşına gelmeden hayatta her şeyin bittiğini, aşkın, umudun bittiğini düşünmüştür. Kendinin yine bir arkadaşı vardır, Mehmet Ali'dir bu. Emir eridir. Ona der ki işte Mehmet Ali'nin köyüne, hani kendi köyüne yerleşmesini söyler aslında Ahmet Celal'e. Ahmet Celal bunu kabul eder ve Porsuk Çayı'nın yakınındaki bir kasabaya, köye yerleşir. Burada Porsuk Çayı kıyısındaki bu köyde Ahmet Celal'e herkes yaban gözüyle bakar. Hani herkesten biraz daha farklı, uzak duran bir kişiliktir kendisi arkadaşlar. Bu nedenle de köylü için yaban olarak adlandırılır. Emine adlı bir kişiyi sevmeye başlar arkadaşlar Ahmet Celal. Tabii Emine o zaman ilk başta evlidir.
Hatta Mehmet Ali'nin kardeşiyle evlidir. Ama daha sonradan köye Yunan ordusu girecek, ülkenin tamamı işgal altında olacak. Köylüler aslında yaban diye adlandırdıkları Ahmet Celal'i biraz olsun anlamaya başlayacaklar. Hani Kurtuluş Savaşı'nda onlar için kolunu kaybetmiş bir kişinin köylerine geldiğinde dışlamalarının ne kadar yanlış olduğunu köyleri işgal edilince anlayacaklar arkadaşlar. Bu arada Ahmet Celal Emine ile birlikte kaçmaya karar verir köyden. Kaçarken yolda yaralanırlar. Bir mezarlığa sığınırlar. Emine oradan kaçamayacak durumda olduğu için Emine'yi orada bırakır ve Ahmet Celal bilinmezliğe doğru gider. Sodom ve Gomorre'ye geldik. Sodom ve Gomorre İncil'de lanetlenmiş iki şehrin adıdır arkadaşlar. Romanda şu anlatılıyor. Sami Bey'in kızı Leyla ve kuzeni Necdet nişanlanıyorlar. Sami Bey ailesi İstanbul'un işgali sonrasında maddi manevi değerlerini kaybediyor. Sami Bey çevresi işgalcilerle işbirliği yapıyor ve mandacılığı savunuyor. Leyla da ahlaki yozlaşmayı temsil ediyor. Yani birinin mandacılığı savunması, diğerinin de ahlaki yozlaşmayı örneklemesi, örnekleyen bir haline gelmesi Sodom ve Gomorre'ye benzetiliyor. Geldik Hüküm Gecesi'ne. Hüküm Gecesi'nde baş karakterler Ahmet Kerim ve Ahmet Samim'dir arkadaşlar. Bunlar muhalif gazetecilerdir ve İttihat Terakki'ye karşı cephe almışlardır. İttihat Terakki ile muhalefet arasında siyasi çekişmelerin olduğu yıllar anlatılıyor Hüküm Gecesi'nde. Ankara eserine geldik. Ankara'da arkadaşlar ilk bölümde savaş yıllarındaki Ankara'yı anlatacak. Selma Hanım ve kocası Nazif Bey baş karakterlerdir burada. Milli mücadeleye inanıyorlar daha sonra ve Binbaşı Hakkı Bey Selma ile mücadeleye devam ediyor. İkinci bölümde Hürriyet yıllarından bahsediliyor. Hürriyet yıllarının Ankara'sı anlatılıyor. Hakkı Bey ve Selma Hanım evleniyor. Son bölümde Hürriyet ruhuyla aydın gençler anlatılıyor. Selma Hanım bu sefer de Neşet Sabit adlı bir gençle evlilik yapıyor arkadaşlar. Aslında Ankara'nın 3 dönemi ve Selma Hanım'ın 3 evliliği birbiriyle sıralanmıştır Ankara romanında. Nur Baba'ya geldik. Nur Baba arkadaşlar bir tekke şeyhidir. Burada tekkelerin yozlaşması anlatılıyor eserde. Nur Baba adlı tarikat şeyhi Ziba Hanım adlı biriyle önce evlidir. Sonrasında dergaha gelen Nigar Hanım'ı sever. Nigar Hanım o arada evlidir ama Nur Baba için eşinden boşanır, dergaha gelir. Daha sonra aradan zaman geçtikten sonra Nur Baba bu sefer Süheyla adlı bir kızı sever ve onunla evleneceğini söyler. Bunu öğrenen tabii ki de Nigar Hanım yıkılıyor. Nigar Hanım'ın Eski arkadaşlarından Macit Bey de ona eski hayatına dönmeyi teklif ediyor ama Nigar Hanım bunu kabul etmiyor. Geldik diğer eserlerine. Şimdi bunlara çok kısa değindim. Daha az çıkıyorlar. Bilmemiz gereken sadece bir cümle. Bir sürgünde Jön Türklerin arkadaşlar sürülmesi anlatılıyor. Hep o Şarkı eserinde Abdülaziz dönemindeki toplumsal yaşam anlatılıyor. Romanın kahramanı Münire olduğunu unutmayalım. Panorama 1 ve 2. Panorama 1'de Cumhuriyet döneminin ilk yılları, Panorama 2'de Atatürk'ün ölümünden sonraki yıllar anlatılıyor. 1952-53'e kadar olan dönem anlatılacak. Panorama 1 ve 2 birbirinin devamı olan nehir roman özelliği taşıyan eserlerdir. Cumhuriyet dönemi yıllarını arka arkaya anlatır. Geldik Halide Edip'in eserlerine. Şimdi Halide Edip'in eserlerinden Ateşten Gömlek en önemli eseri, baş karakter Ayşe. Şöyle kodlayabiliriz. Baş harfler Ayşe ve Ateşten Gömleğin baş harflerinden kodlayabiliriz arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında yazılan ilk roman bu yönden önemli. Bu cümle gelir sorularda. Peyami Ankara Cebeci Hastanesi'nde yatarken anı defteri yazar. Onun defterinden aslında yola çıkarılarak yazılmış. Daha doğrusu onun anıları şeklinde yazılmış bir romandır diyebiliriz. İzmir işgalinde kocası ve oğlu öldürülen Ayşe üzerinde roman dönüyor. İstanbul'a akrabası Peyami'nin yanına gidiyor. Peyami ve arkadaşları Binbaşı İhsan Kuvayi Milliye'ye katılmak için Anadolu'ya geçiyorlar. Peyami ve İhsan ikisi de Ayşe'yi seviyor ve onun ikisinin de Ayşe'yi sevmesi onlar için ateşten gömlek haline geliyor arkadaşlar. İhsan'la Ayşe romanın sonunda ölüyor ve Peyami de Ankara Cebeci Hastanesi'nde hayata veda ediyor. Burun Kahpeye eserinde aklımıza öğretmen Aliye gelecek arkadaşlar. Cumhuriyetçi bir gençtir, cumhuriyetçi bir kadındır, idealist İstanbullu bir öğretmendir. Anadolu'ya gidiyor. Anadolu'da gittiği bu kasabada Hacı Fettah adlı yobaz biri tarafından arkadaşlar arkasından atıp tutuluyor. Karşı çıkılıyor ve linç ettiriliyor. Maalesef bu romanda bölge halkı milli mücadeleye bakışı söz konusu mücadelenin sembolik konumuna geliyor aslında. Kuvayi Milliye'nin oluşumunu algılayışlarının yanı sıra çözülen Osmanlı devlet mekanizması da anlatılıyor burada. Aliye öğretmen adı altında bunlara değiniliyor.
Handan. Handan romanının mektup biçiminde yazıldığını unutmayalım. Bu önemlidir. Kadın psikolojisi önemlidir. Refik, Cemal ve Neriman'la baş karakterlerdir, evlilerdir. Handan, Neriman'dan 3 yaş büyük ve kardeş çocuklarıdır. Bu üç kişi üzerinden devam edecek. Handan en son beyin hummasına tutulacak. Refik Cemal onun başından ayrılmayacak ve Handan iyileşince Refik Cemal'le arkadaşlar sevgisini dışa vuracak ve ölecek. Tatarcık. Tatarcık romanında fakir bir köyün fakir insanlarını anlatacak. Bu aslında Karadeniz tarafları arkadaşlar. Boğaz'ın Karadeniz kıyıları Poyraz köyünde geçecek. Tatarcık adlı kişinin asıl adı Lale'dir arkadaşlar. Lale'nin şahsında roman anlatılacak. Şuna da değinelim. Batı kültürüyle Doğu geleneğini biçimsel olarak birleştiren kadın tipini anlatıyor. Bu da önemliydi. Tatarcık adı verilen yani Lale, Doğu ve Batı geleneğini birleştiren kişi. Geldik Sinekli Bakkal'a. Sinekli Bakkal'da arkadaşlar baş karakter Emine ve Tevfik'tir. Sinekli Bakkal ilk olarak Soytarı ve Kızı adıyla İngilizce olarak basılmıştır. Biliyorsunuz Halide Edip Adıvar İngiliz Dili Edebiyatı profesörüdür ve ilk eseri yazdığında Soytarı ve Kızı adıyla İngilizce olarak yazmış. Sonra Türkçe'ye çevirmiş. Emine ve Tevfik adlı baş karakterleri var. Emine mahalle imamının kızı, Tevfik de Karagöz ve orta oyunu oynayan biridir. Tevfik burada daha çok oyunda zenne rolünde, yani kadın rolünde oynadığı için Kız Tevfik olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bir gün oyunda karısını sahnelediği için, karısından daha doğrusu karısını taklit ettiği için İstanbul'dan sürülüyor Kız Tevfik. Bunun üzerine Emine kızını doğuruyor ve büyütüyor. Kızın adı da Rabia oluyor. Aslında Sinekli Bakkal Rabia üzerinden de dönüyor diyebiliriz. Rabia iyi bir dini eğitim alıyor. Hafız oluyor hatta. Çok güzel bir sesi vardır. Vehbi Dede'den ders alıyor. İtalyan piyanist Peregrini ile tanışıyor ve bu tanışma sonunda Peregrini Rabia'nın sesine hayran oluyor. Romanın sonunda da Peregrini ve Rabia evleniyorlar. Mor Salkımlı Ev. Mor Salkımlı Ev arkadaşlar Halide Edip'in anı kitabıdır. Çocukluk yıllarını anlattığı bir eserdir. Onun dışında Milli Mücadele döneminde de yine değiniyor konulara. Türk'ün Ateşle İmtihanına geldik. Halide Edip Adıvar'ın Birinci Dünya Savaşı sonrasında Cumhuriyet'in ilan edilinceye kadar ki yaşadığı anılarını içeriyor arkadaşlar. Yani Mor Salkımlı Ev çocukluk, Türk'ün Ateşle İmtihanı da Birinci Dünya Savaşı'ndan Cumhuriyet'e kadar olan dönem.
Geldik Reşat Nuri Güntekin'in eserlerine. Çalı Kuşu'nu çoğumuz duymuşuzdur. Televizyonlarda da dizisi çekildi. Çokça gördük aslında. Şimdi gençler, Reşat Nuri Güntekin Çalı Kuşu eserini ilk başta İstanbul Kızı adıyla yazıyor, basılıyor. Daha sonra da Çalı Kuşu adıyla roman haline getiriyor. Baş karakter Feride ve Kamuran'dır arkadaşlar. Feride küçük yaştayken annesi ve babasını kaybediyor. Teyzesi tarafından büyütülüyor. Çok hareketli bir kız olduğu için Çalı Kuşu lakabı takılıyor Feride'ye. Feride konakta teyzesinin yanında yaşarken teyzesinin oğlu Kamuran'a aşık oluyor. Kamuran da ona aşıktır. Evlenecekleri sırada Kamuran'ın İsviçre'de bir eski sevgilisi olduğu öğreniliyor. Hala da doğrusu sevgili olduğu biri olduğunu öğreniyor ve Feride buna kızıp Anadolu'ya öğretmenlik yapmaya gidiyor. Anadolu'da öğretmenlik yaptığı sırada güzelliği başına bela oluyor aslında. Önceden tanıdığı Hayrullah Bey adında biri var. Bu ona, Feride'ye yardım ediyor ve sözleşmeli bir evlilik yapıyorlar Feride'yi korumak için. Hayrullah Bey sonrasında ölmek üzereyken Feride'nin hala Kamuran'ı sevdiğini günlüğünü gizlice okuyarak öğreniyor ve Feride'ye vasiyet ediyor. Diyor ki ben öldüğümde bu mektubu, bu zarfı Kamuran'a ver diyor. O zarfta da Feride'nin hala Kamuran'ı sevdiği yazıyor ve Kamuran'la Feride evleniyorlar arkadaşlar. Dudaktan Kalbe. Baş karakter Saip Paşa'dır. İzmir'in önde gelen tanınmış bir kişisidir. Yeğeni Hüseyin Kenan dayısının zoruyla mühendis olmuş biridir. Ama müzikte de yeteneği vardır arkadaşlar. Hüseyin Kenan Bozkaya'ya gidip Lamia ile evlenmek istiyor. Lamia ile tanışıyor. Ama aynı zamanda, daha doğrusu Lamia ile evlilik dışı ilişki yaşıyor. Nimet Hanım'a kur yapıyor o arada. Küçük bir kasaba olduğu için de Nimet Hanım evli olduğu için Lamia'ya da bir yandan yazmaya devam ediyor arkadaşlar. Sonra o arada Prenses Cavidan'la evlenen Hüseyin Kenan bir yandan da Lamia'yı hamile bırakıyor gibi devam ediyor. Baş karakterler Lamia ve Hüseyin Kenan karakterlerini unutmayalım. Biraz karışık romanlar <laughs> buralarda Türk Edebiyatı'nda bayağı yaratıcı dizi, film gibi çekilmiş. Şimdi Reşat Nuri'nin Yeşil Gece eserine geldik. Yeşil Gece'de arkadaşlar baş karakter Şahin Öğretmen'dir. Sorularda aslında Şahin Öğretmen'i bilmeniz de işinize yarar. Şahin Öğretmen Cumhuriyetçidir. Aynı zamanda Cumhuriyet'in destekleyen daha doğrusu bir kişiliktir. Hatta Reşat Nuri Güntekin'e bu eserin ısmarlama yazdırıldığını söyleyenler de vardır. Yeşil Gece romanında gençler okulunda softalarla savaşıyor Şahin öğretmen. Sarova'da softalarla çatışıyor. Ve Yunanlılar İzmir'e çıkınca köy baskına uğruyor ve bunun üzerine köyde Şahin öğretmeni anlamayan köylüler bir anda köyleri işgale uğrayınca onu anlamaya başlıyorlar. Köyden giden Şahin Bey köye tekrar döndüğünde köyde o kendine karşı çıkan yobaz insanların hepsinin bakıyor ki Cumhuriyetçi kesildiğini görüyor. Romanda Şahin öğretmen baş karakter, unutmayalım. Yaprak Dökümü'ne geldik. Yine çok dizisi çekildi. Televizyonlarda çok döndü. Az çok biliyoruzdur. Ali Rıza Bey baş karakter, eşi Hayriye Hanım. Trabzon'dan İstanbul'a çalışmak için geliyor. Ancak çalıştığı yerde kültürel çatışmalardan dolayı istifa etmek zorunda kalıyor. O istifa edince evin geçimini oğlu Şevket karşılıyor. Oğlu Şevket de bankada tanıştığı Ferhunde ile evleniyor. Ferhunde'nin eve gelmesiyle Fikret yaşlı biriyle evlenecek. İki kız kardeşi Leyla ve Necla eğlence düşkünü insanlardır. Bu yani yanlış batılılaşma ya da batıyı yanlış örnek alma anlatılıyor diyebiliriz. Burada Leyla kötü yola düşüyor ve Ali Rıza Bey felç geçiriyor. İyileştikten sonra da kızı Leyla ile mutsuz hayatına devam ediyor arkadaşlar. Aslında yeniliklere, yeni çağa, kültürel yozlaşmaya burada bir gönderi var diyebiliriz. Aka Gündüz Dikmen Yıldızı. Baş karakter gençler Yıldız'dır. Yıldız ve Yüzbaşı Murat'ın hikayesi üzerinde döner eser. Murat aynı zamanda öldüğünü Murat'ın söylüyorlar Yıldız'a. Yıldız da bununla ilgili bir bunalım geçiriyor arkadaşlar. Romanın sonunda aslında Yüzbaşı Murat'ın ölmediği anlaşılıyor. Ebubekir Azım Tepeyran deyince aklımıza gençler Küçük Paşa romanı gelecek. Küçük Paşa bizim için önemli bir roman çünkü köy konusunu ayrıntılarıyla işleyen önemli bir romandır. Köy konusunu anlatması. Niğdeli Keşoğlu Ali adlı biri var arkadaşlar. Saf temiz bir Anadolu kişisidir. Askerlik için İstanbul'a geliyor ve Kamil de hemşerisine yardımcı oluyor. Ali'nin köyde bıraktığı eşi Selime ve oğlu Salih'i İstanbul'a getiriyor. Ali'nin eşi Selime köyden geldiği İstanbul'da Konak'taki Paşa'nın çocuğuna süt anne oluyor. Böylelikle o paşanın yanında köyde, İstanbul'da kalıyorlar. Bu sırada Paşa Salih'e çok alışıyor. Yani Selime'nin oğlu Salih'e çok alışıyor. O kadar çok alışıyor ki konakta herkes Paşa Salih'i çok sevdiği için Salih'e Küçük Paşa demeye başlıyorlar. Kendi çocuğundan ayırmıyor çünkü onu. Daha sonrasında Paşa ölünce Salih'in anne babasını tekrar köye gönderiyorlar. Köye giden anne baba ayrılıyor. Orada sıkıntılı hayatlar yaşıyorlar. Küçük Paşa'yı da sonrasında köye gönderiyorlar. Küçük Paşa orada anne baba ayrı sokaklara düşüyor. Zor bir hayat yaşıyor. Paşa'nın eşi Salih'i rüyasında görüyor ve sitem ediyor eşine Paşa. Hani nasıl köye gönderdi diye rüyasında. Bunun rüyasını gören kişi de kaymakamını arıyor köyün. Salih'i geri gönderin diye telgraf çekiyor. Ancak Salih telgraftan 3 gün önce sokakta kurtlar tarafından parçalanmış halde bulunuyor. Mithat Cemal Kuntay 3 İstanbul. 3 İstanbul romanı İstanbul'un 3 dönemini anlatıyor arkadaşlar. Nedir bu dönemler dersek ilk bölümde 20'li yaşlardaki Adnan ve Abdülhamit dönemi. İlk dönemde bu anlatılıyor. İkinci bölümde İttihat Terakki dönemi anlatılıyor. Üçüncü dönemde de Adnan Belkıs Hanım'la evleniyor. Mondros Mütarekesi ve işgal yılları anlatılıyor arkadaşlar.